Merhaba arkadaşlar. Adalet Bakanlığı Adli Tıp, Adli, Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'ndan e, duyuru atıldı. Onu okuyoruz. bir. Adli Tıp Kurumu Merkez ve Taşra Teşkilatı bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarih ve yedi Taksim yüz elli yedi bin elli dört sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla yürürlüğe giren sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesi uyarınca sözleşmeli personel statüsünde istihdam edilmek üzere. Ek birde yeri ve ünvanı, niteliği ve özel şartları belirtilen on sekiz diğer teknik hizmetleri personeli yani kimyager, yirmi dört laborant, otuz koruma ve güvenlik görevlisi, bizi burası ilgilendiriyor bakın otuz koruma ve güvenlik görevlisi, üç teknisyen ve dört destek personeli hizmetli pozisyonu için Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nca yapılacak sözlü sınav sonucuna göre sözleşmeli personel istihdam yapacaktır. iki. Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nca yapılacak sözlü sınavlara iki bin yirmi yılı K P S S'ye giren ve her pozisyon için aranan puan türünden en az yetmiş puan alan adaylar başvurabilecektir. Başvurularda bulunacakların Adalet Bakanlığı Memur Sınav Atama ve Nakil Yönetmeliği'nin beş ve altıncı maddelerinde yazılı olan şartlar ile bu ilanın dördüncü maddesinde belirtilen şartları taşımaları gerekmektedir. üç. Sözlü sınavlara merkezi sınavda bulunan puanlar esas olmak kaydıyla en yüksek puandan başlamak üzere her pozisyon için ilan edilen pozisyon sayısının üç katı kadar aday çağrılacaktır. dört. Başvuruda bulunacakların aşağıdaki genel ve ek birde belirtilen özel şartları taşımaları gerekmektedir. Peki nedir genel şartlar? Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, son başvuru günü olan yirmi iki Nisan iki bin yirmi bir tarihinden altı yüz elli yedi sayılı kanunun kırkıncı maddesindeki yaş şartlarını taşımak ve merkezi sınavın yapıldığı yılın Ocak ayının birinci günü itibariyle otuz beş yaşını bitirmemiş olmak, bir Ocak bin dokuz yüz seksen beş ve sonrası doğumlular müracaat edebilecektir. Koruma ve güvenlik pozisyonu için merkezi sınavın yani K P S S iki bin yirminin yapıldığı yılın Ocak ayının birinci günü itibariyle otuz yaşını bitirmemiş olmak, bir Ocak bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlu olanlar sınava müracaat edebilecektir.
Askerlikle ilgisi bulunmamak veya askerlik çağına gelmemiş olmak, askerlik çağına gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelenmiş ya da yedek sınıfa geçirilmiş olmak. altı yüz elli yedi sayılı kanunun değişik kırk sekiz bir A Taksim beş bendinde sayılan suçlardan mahkum olmamak. Yine altı yüz elli yedi sayılı kanunun elli üçüncü maddesindeki hükümlere saklı kalmak kaydıyla görevini devamlı yapması engel olabilecek akıl hastalığının bulunmaması, kamu haklarından mahrum olmamak, son müracaat tarihi itibariyle atanılacak pozisyon için gerekli öğrenim niteliğini taşıyor olmak. Başvuru ve yeri ve şekli arkadaşlar, başvurular Adli Tıp Kurumu'nun w w w nokta a t k nokta gov nokta t r adresi resmi internet sitesi üzerinden yapılacaktır. İnternet sitesi üzerinden yapılan başvuru sonrasında posta veya diğer iletişim kanallarıyla herhangi bir belge gönderilmeyecektir. Başvuru esnasında fotoğraf, K P S S sonuç belgesi, diploma veya geçici mezuniyet belgesi ile koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonu için özel güvenlik kimlik kartının silahlı ibareli sisteme yüklenmesi gerektiğinden adayların bu belgelerini P D F ya da resim formatındaki hallerini hazır bulundurmaları gerekmektedir. Başvuru işleminin uygun şekilde yaparak tamamlayan adaylar başvuru kayıt numarası sistem tarafından otomatik olarak verilecektir. Adaylar her bir sözleşmeli pozisyon veya ünvan için yalnız bir başvuru yapabileceklerdir. Aynı adayın birden fazla pozisyon ve ünvan için başvuru yapması halinde tüm başvuruları geçersiz sayılacak. Bu şekilde sınava girenler kazanmış olsalar dahi göreve başlatılmayacaktır. Başvurular on iki Nisan iki bin yirmi Pazartesi günü onda başlayıp yirmi iki Nisan iki bin yirmi bir Perşembe günü saat beş itibariyle sona erecektir. Başvuruların değerlendirilmesi, başvuruda bulunan ve başvuruları kabul edilen adayların öğrenim durumuna göre K P S S P üç, K P S S P doksan üç, K P S S P doksan dört puanları esas alınarak en yüksek puandan başlayarak en düşük puana göre sıralama yapılacaktır. Bu sıralama sonucunda diğer teknik hizmet personeli yani kimyager, koruma ve güvenlik görevlisi, laborant, teknik ve destek personel pozisyonları için ilan edilen pozisyonların sayısının üç katı kadar sıralamada yüksek sırada bulunan aday sözlü sınava girmeye hak kazanacaktır.
Sıralamalar pozisyon yeri ve ünvan bazında ayrı ayrı yapılacaktır. Koruma ve güvenlik pozisyonunun başvuru puan sıralaması sonucu sözlü sınava katılmaya hak kazanan adayların boy, kilo ölçümleri sözlü sınav tarihinde yapılacaktır. Gerekli boy kilo şartını sağlayamayan adaylar sözlü sınava alınmayacaktır. Başvuru ve işlemler sırasında gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu veya eksik evrak verdiği sonradan tespit edilen adayların müracaatları kabul edilmeyecek, sözleşmeleri yapılmış olsa dahi feshedilecektir. Bu durumdaki adaylar hakkında genel hükümlere göre yasal işlem yapılacaktır. Başvuru işlemler sırasında çok önemli bakın, gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu veya eksik evrak verdiği sonradan tespit edilen adayların müracaatları kabul edilmeyecektir. Sözleşmeleri yapılmış olsa dahi feshedilecektir. Bu durumdaki adaylar hakkında genel hükümlere göre yasal işlem yapılacaktır diyor. Başvuru sonuçları ve sınav sonuçları Adli Tıp Kurumu'nun internet sitesinde yayınlanacaktır. Yayınlanacak duyuru, ilan ve bilgilendirmeler tebligat mahiyetinde olacağından adaylara ayrıca bir tebligat yapılmayacaktır. Sözlü sınav yeri ve saati tarihi ilan edilen tüm pozisyonlar için sözlü sınavlar Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nın İstanbul Bahçelievler'de bulunan merkez binasında yapılacak olup sözlü sınav tarihleri daha sonra ilan edilecektir. İlan olunur. Adalet Bakanlığı'nın yayınladığı bilgiler arkadaşlar bunlar. Alınacak hangi ile kaç personel olduğu gördüğünüz gibi bu çizelgede çok net olarak var. İncelerseniz gerekli bilgileri alırsınız.